Merhaba.
Merhaba.
Öykü delirdi yine.
<laughs> Arkadaşlar bir dükkanla ücretsiz hediyesini aldım. Üşeniyorum.
Evet, üşendim. <laughs> Bayağı üşendim hem de.
Arkadaşlar bizim sınıftaki otuz dokuz elmasa sushi almış ve kazıklanmış. sekiz tane şu sushi gelecek demiş.
Ne diyorsun ya? <laughs> Bir şeyler dedi.
<laughs>
Neyse. Biz karakterlerimizi seçeceğiz. Sonra şey de seçeceğiz. Hadi.
Arkadaşlar stop because.
Seç karakter. Güzel bir şey seç ya.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar en kötüsünü seçeceğim. Bunu seçeceğim.
Hayır, o çok kötü oynuyor.
Evet evet evet. Arkadaşlar <laughs> bir de bu.
Oha, bir de ne kadar seçti ya.
<laughs>
Of ya.
Bana seçtirmeyeceksin. Kupa bana izin vermeyecek.
<gasps> Karşı tarafta Colt var, Pam var, Mortis var. Bizde B ile Buz var.
Aa, bunlar ikiz mi lan?
Aynen ikizler kanka.
<laughs> Ama doğru.
<gasps> Allah'ım ya. Gel şu Allah belanı versin. <laughs>
Bir yerinde dur ya. Bir yerinde dur.
Ne ne?
Bir saygı duruşu yap ya.
Yerimde dursam adam. Adamlar beni iyice şuna bak, adamlar hep oha B'yi öldürdü. F B ile G S yener diyor.
Hani Beşiktaş
Yani B J K'ler yok.
F B. Kesin bu F B'li bak.
F B.
Bu kesin F B'li.
Allah. Hadi bakayım. Uhu.
Kesin arkadaşlar şu F B'li. Ben ona gidip aldım.
Ya bir dur kanka zaten. Ben de G S'liyim ona kalırsa. Mortis neredesin, gel buraya. Ya bu arada benim ultim bence bir işe yaramıyor ya.
Mortis.
Hiç yaramıyor.
Ben de bu karakteri açacaktım. Değiştireceğim o zaman.
Değiştir. Çok kötü oynuyor.
Spike alacağım.
Bence Spike daha şey. Daha iyi.
Spike'ın kostümü yüzünden alıyorum arkadaşlar.
Öykü zaten her şeyi kostümü yüzünden alsın arkadaş. Hiç böyle bir güzel oynuyor, iyi mi oynuyor? Öykü'ye ne zaman sorsam kostüm güzel, o yüzden alıyorum.
<laughs> Ama bazı arkadaşlar bazılarını ben almadım.
Yeter ya.
Şey verdi. Onun adı ne?
Bir zahmet versin oyunda zaten de. Neyse. Hadi alırsın. Hadi bir, hadi bir.
Nia çok iyi. Ay Nita. Nita çok iyi oynuyor.
Oynamıyor bana kalırsa.
Bence çok
Arkadaşlar Nita'dan daha iyi oynayan oyunlar var. E, oyunlar mı?
oyunlar var.
Oyuncular var, var bence, aşağıya yazın. Yani ona kalırsa Spike, Piper.
Nita'dan da ayrı.
Ona kalırsa şey var mesela. Neydi? Draco.
Ya nasıl kazandı bu ya?
Cordelius.
Nasıl kazandı?
Üç kişi öldürmüş. <laughs>
Hani o kadar kötüydü?
Ama kötü. Yani ben beğenmiyorum açıkçası. Ultisi daha güzel bir şey olabilirdi.
Arkadaşlar şimdi en kötüsünü seçeceğim.
<coughs>
Arkadaşlar bir şey demiyorum. Çok güzel çünkü. Bee'nin ultisi şeyi osu busu. Ben, bana kalırsa güzel. Canı yükseltildiği sürece güzel.
Arkadaşlar ya ben niye seçtim? Diğerine Nita seçeceğim.
Ya hayır ya, Nita güzel değil ya.
<laughs> Seçeceğim arkadaşlar. Benim adım Öykü ise diğerinde de Nita seçerim. Nokta.
Nokta.
Ama ben niye kendi ismimi
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar benim adım Ceren. <laughs>
Hadi bakayım kazandım.
Zehra'nın tabletini kırdık arkadaşlar. Artık para vermiyorum. Hadi görüşürüz. Baby yellow you.
Hadi be, gidin be.
Hala baby yellow kız gelmiş saat üçte bana yazmış.
Hadi bakayım.
İnsan birde gelir ya. Tabii.
Hayır ben zaten okula birden geliyorum yani. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar zaten bir ikide hiç gelemezdi. Ben yatıyordum çünkü.
Ha ben sıfır kişi vermişim. Sıfır kişi.
Bir de çok güzel. Nasıl kupa aldım ya? Arkadaşlar şimdi. Çok bunun kostümü var mı sende? Aa bende bu var. Ağla. Bu çok tatlı. Tatlı diye aldım arkadaşlar.
Alayım mı?
<laughs> Aslında çok. Onu alabiliyor musun?
Evet alıyorum.
Hayır hayır diğerini.
Hayır alamıyorum.
Onun kaç?
iki bin yedi yüz elli.
Senin kaç? Bunu al.
iki bin üç yüz elli beş.
Bu da güzel. Anne.
Daha dört dakika olmuş bak, daha dört dakika olmuş. Nita.
Amirim. <coughs> Sana bir çakarım.
<clears throat>
Sesini kesersin. Amirim koluma tak kelepçe.
Koluma tak kelepçe.
Amirim gömlek iyi mi sizce?
Amirim gömlek iyi mi sizce?
Kısa büyük bak ben ince.
Kısa büyük bay bel bay bel ince diyor.
Berber ince.
C.
Manita alımı ben ben kraliçe.
C.
Yüzde yüzüme, e yüzde yüzüme.
Ne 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 ne.
Ben mezuniyete bunu götüreceğim. Böyle takacağım, o şeyi çekeceğim. O şarkıyı yaşayacağım.
O kadın mı?
Bak şöyle. Baba bunun demiri yok mu?
Vallahi yo gitti, taksi bekliyordu zaten. Taksi bekliyor, taksi.
Evet, şu anlık.
Sana bir çıkarım. Sesini kesersin.
Sesini kesersin. Amirim koluma tak kelepçe.
Amirim koluma tak kelepçe.
Amirim gömlek iyi mi sizce?
Amirim gömlek iyi mi sizce? Kasa büyük bak ben ince.
Kısa büyük bay bel, bay bel ince. <laughs> Bir daha demeyeceğim.
Berber ince. Manita alımı ben ben kraliçe.
Ben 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 kraliçe.
Yüzde yüzünü ay. Ben bunu takamadıysam mezuniyetten
Ya beni bir kurtarın ya.
Bunu da alalım benden kraliçe. Yüzde yüz.
Kanka bak senin yüzünden birinci turu kaybettik.
Yüzde yüz yirmi, e, yüzde yüz yirmi, e.
Telif yiyeceğim senin yüzünden ya.
Arkadaşlar bir de biz mezuniyette Drake dans yapacağız.
Ne?
Hani Baby Monster'ın şarkısı var ya.
Hayır ben onları takip etmiyorum ki.
Belki bilmiyordur. Arkadaşlar belki Meyra bilmiyordur. Çünkü o Sıla fanı ya. Ben şimdi K-pop fanıyım o yüzden. Yani.
Gel sen gel gel gel. Piper aldım. Biz kazandık.
Bu hala Piper diyor.
<laughs> Biz kazandık.
Peki kaç tane?
Ya bir <laughs>
Bir baksaydım.
Arkadaşlar görebilen varsa. Hadi yine atlayacağım. üç bin dokuz yüz olacağım.
İzin vermemem lazım.
Seç.
Şimdi en düşük kupalı almam lazım. Ama çok kötü oynadığını ama. Bunu güzel oynuyordur bence.
Bu mu?
Evet.
Ay.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Ay. Akılsız tablet.
Ya kanka ne? Ya kanka ya. Vallahi küserim. <laughs>
Arkadaşlar
Hey imdat.
la la. Meyra'ya buradan bir çakırım. Görürsün Meyra.
Aa, bir kişi kaldı. İnşallah kazanırım.
İnşallah kaybedersiniz. Oh tek kaldı. Oh tek kaldı. Vursana.
Hadi bakayım. <laughs>
Arkadaşlar adı niye Meyra bu kızın? Niye adı Meyra?
Sence kanka?
<laughs> Arkadaşlar bu arada Stumble Guys'taki adım Oykuşçuk. Normalde benim gerçek adım Oykuşçuk değil arkadaşlar. Ceren. Ama oyunlarda da kendi.
Arkadaşlar Ceren değil, kendi yalan söylüyor.
Ya sus. Arkadaşlar adım Ceren değil tabii ki de.
<laughs> Aa yendik.
YouTube'da tabii ki adım Ceren yani arkadaşlar. Dalga geçiyoruz. Şu videoyu bir kapatır mısın? İki dakika durdur bir Meyra.
<laughs> Arkadaşlar hayır.
Arkadaşlar bunun nerede?
<laughs> Şiddet başlıyor.
Ya bak Meyra durdur yoksa seni burada al.
Doldur.
<laughs> Burada Allah'ını uçururum.
Kanka video nerede? Senin ben senin, seni var ya. Ya bir dakika.
Video nerede?
Nerede?
E dur ben. Benim kendi adımı söyleme.
Tamam.
Tamam söz ver.
Söylemeyeceğim söz.
Çünkü annem kızıyor. Yoksa bu videoyu gönderemem. Ya arkadaşlar.
Tamam neyse. Bir şey be...
Orayı kırpacaksın.
Şunu şarja tak soğusun.
Orayı kırpacaksın.
Ha, kırpmama gerek yok. Nasıl olsa gerçek ismini söylemedim. Gerçek ismini söyledim mi?
Ama arkadaşlar benim adım Ceren yani.
Evet, Ceren Ceren. Aynen. Hadi. Hadi seç.
Evet arkadaşlar adım Ceren.
Karakter seç. Hadi.
Baba telefonumu
Veremem.
Ay, kapatma.
Seç karakteri.
Arkadaşlar şimdi ne seçeyim?
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bunu seçeceğim. Arkadaşlar ya bunun güzel karakteri yok ki. Bu ne ya, bok gibi karakter.
Arkadaşlar linçleyin bunu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar beni niye linçliyorsun? Benim ne suçum var?
<laughs>
Ya ben onu seçmeyecektim. Ben Frank seçecektim. Arkadaşlar sen spam atmayı <laughs> sen spam atmayı bilmiyorsun bile. Nasıl atacağım? Ben biliyorum.
Spam atayım mı dedim ben sana. Arkadaşlar şunu linçleyin dedim.
Linçlemek nasıl bir şey?
Yani sana kötü yorum yazmaları gibi bir şey.
Arkadaşlar yazarsanız yazın yani.
İmdat. Help me.
Hiç kafama takmıyorum. Yorumunuzu silerim, spamınızı atarım.
Uhu. Bir kişi aldım ben.
Bu arada spam atacağım bir tane değil yani. Bir tane spam atmayacağım. yüz milyon tane atacağım arkadaşlar.
Hadi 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 hadi. Pervane oluyor.
<laughs>
Yendik.
Arkadaşlar hepsini bu öldürdü.
İzmir'e gitmiş baba.
Selamun aleyküm bo. Allah belanı versin.
Ya arası
Baby yellow baby. La la baby.
eski iş yerine
Arkadaşlar bugün bizim şeyimiz halk oyunlarının şeyi vardı, gösterisi.
Turu kazandık, maç bitti. Bizim de bugün var ya bir dikildik bir dikildik.
İki dersi boş geçti.
Bizim de aynı.
Arkadaş, arkadaşlar bir de ya bir tanesi var. Çok kötüydü. Dedim ki ben bir T L gittiğim konser.
Hadi.
Temu'dan aldığım konser.
<laughs> on bir dakikamız var, son dört dakika.
ağırmış adam.
Hangisi?
Evet C.
Go Stop yapacağım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ölücü bulmaz.
Bu.
Ya senin seçeceğin karakteri
Dur dur. Kostümlerini seçeyim. Kostüm var mı?
yok.
Şunu al, şunu şunu.
Ne oluyor? <laughs>
Arkadaşlar
Saçma sapan bir şey oldu. Karşıda Nita, Colt bu. Bunların hepsini <laughs> yaparız. Okey bence.
Arkadaşlar Beyra bok gibi.
Ben mi? Bin kupalı biri mi söylüyor bunu bana? Üç bin kupalı kişiye.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim bir tane Brawl Stars hesabım vardı.
Evet sildim. Aynen kanka.
Evet sildim. Yemin ederim sildim arkadaşlar.
Ya gel şuraya yeter ya.
Ama ben kuzenimle oynuyordum. Berkay'la oynuyordum.
Kuzeninle mi?
Berkay'la oynuyordum.
Ben tanımıyorum ki.
Ya sen benim kuzenimi nereden tanıyacaksın? Berkay'la oynuyorduk. Tam yüz bin kupası vardı. Ama tabii evet on yıl oynuyordu ama.
Aynen kanka aynen. Klanman.
O yüzden. Şu anda bir evet.
on yıldır mı? on yıl oynuyor gibi bir şey değil çünkü bu. Ya yine ben.
Ama o saat başı oynuyor. Bizim gibi böyle bırakıp oynuyor. Who's that Jenny? I sound like Jenny. Ben Ceren'im.
Bak şurada biri var bak.
Ceren, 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 Ceren.
Abi burada biri var. Sıçtı ağzıma.
Arkadaşlar bu arada ben sihirli annemden çalmadım.
Haydi bakayım.
Yani ismi.
Hadi.
Ceren ismi bana çok tatlı geliyor. O yüzden.
Bir tek kişi mi kaldım? Ha, kalmadım. E, tamam kodlayayım. Okey. Nasıl? Ha bir dakika. Bir dakika. Brock varmış yanımda ya. Colt dedim. Brock Colt diyen geri zekalıyım.
Huu.
yüz yirmi iki can.
Arkadaşlar. Baby elevate.
Ya bir, bir gidin ama ya. Her yerden sıkıyorum. Kanka bir dur, gözüm yamuldu zaten. Yenileceğiz galiba. Çok kötü. Yenildik. Öykü muhtemelen yenildik. Yenildik evet gel. Ya gitme maç ya. Arkadaşlar Öykü'den gizli seçeceğim. <laughs> Kendi istediğim karakteri seçeceğim. Umurumda değil. Öykü şu an bir yere gitmiyor. Ya, ya geldi Öykü ya. Maçı kaybettik. Sinirden bir şey yok. Bay bay arkadaşlar.
Beep.
<laughs> Çünkü videonun süresi doldu.
Hadi bye.
Bye.